Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Makeup by Mario'nun elimdeki ürünlerini inceleyeceğiz. Ben bu videoda tamamıyla kendi deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Hiçbir şekilde marka karalaması içermemektedir bu video. Onu öncelikle belirtmek isterim. Çünkü hem iyi hem kötü şeyler söyleyeceğim bu ürünlerle alakalı. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. İsterseniz hızlıca videoya geçelim. İlk bahsedeceğim ürün Makeup by Mario'nun Soft Sculpt Bronzing Shaping Serumu. Bu ürün size yüzünüzü nemlendirmeyi ve yüzünüze biraz bronzluk katmayı vaat eden bir ürün. Aslında vaatlerinin yerine getiriyor. Şöyle ki, eğer günlük hayatınızda fondöten kullanan biriyseniz bu ürünü fondötenle birlikte kullanamazsınız. Eğer hani ben fondöten kullanmıyorum, işte daha doğal hani makyajlar yapıyorum, sadece bir kapatıcım var, kapatıcı kullanıyorum diyorsanız evet, bu ürün hoşunuza gider. Şöyle hemen yapısını da birazcık size göstereyim. Su gibi bir yapısı var. Tabii ki birazcık bronzluk veriyor ama şöyle, bunu direkt eğer fondöten üzerine uygularsanız ya da bir pudralı ürün üstüne uygularsanız kesinlikle makyajınızı kaldırır. O yüzden diyorum, eğer fondöten kullanmıyorsanız bu ürünü seversiniz. Şöyle hemen aradaki renk tonunu zaten görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bunu yanaklarınıza bronzer olarak bu şekilde uygulama yapabilirsiniz. Çok makyaj yapmayanlar severek kullanabilir bu ürünü. Çok güzel nemlendiriyor. Hafiften zaten görürsünüz birazcık daha parlamaya başladı. Daha sağlıklı görünüyor. Daha böyle aydınlık görünüyor. Onun sebebi de tamamıyla güzel bir şekilde nemlendirmesinden kaynaklı. Aslında renk tonumu çok fazla değiştirmedi. İlk başta uyguladığım o bronzluk kahvelik kalmadı farkındaysanız. O yüzden şunu da söyleyebilirim. Bunu diyelim ki açık tenlisiniz, en açık rengini aldınız ama size çok hani bir farklılık katmadı. Tekrar tekrar katman katman uygulayabiliyorsunuz. Tekrar tekrar uygulamaya müsait bir ürün çünkü kendisi. Birazcık bekledikten sonra ikinci katmanı da sürebilirsiniz. Hani kat kat şey bir görüntü yaratmaz kesinlikle. Onun haricinde başka nerede kullanabilirsiniz bu ürünü? Diyelim ki ton farklılığınız oldu. İşte gittiniz, güneşlendiniz, vücudunuz yandı ama yüzünüz daha vücudunuza nazaran beyaz kaldı. O zaman da yine aynı şekilde yüzünüze tamamen sürüp de yüzünüzü eşitleme yapabilirsiniz bence. Onun haricinde bacaklarınıza da bence kullanabilirsiniz. Bacaklarda da kullanıma uygun olacağını düşünüyorum. Ben bu ürünü alırken serum bazlı bir ürün olduğunu dikkat etmemiştim. Hani bronzer, likit bronzer diye düşünerek almıştım. Hani başlangıçta bir ne yapacağım bunu falan diye bir ikileme düştüm. Sonra araştırdığım zaman hani ne işe yaradığına bakınca, ilk alırken yapmam gerekeni sonradan yapınca bunu açıkçası şöyle kullanmaya karar verdim. Tonunu kırmak istediğim fondötenlerimle karıştırabilirim. Hem böylelikle birazcık aydınlık ve nemlilik de katacaktır fondötene. Ve bacaklarımda açıkçası kullanırım diye düşündüm. Gelelim bir sonraki ürünümüze, Makeup by Mario'nun lip balmları. Bunlar şöyle göstereyim. Aşağıdan çıt çıt yaparak kullanacağınız kadar açabildiğiniz, geri kapatamadığınız lip balmlar. Bende iki tane rengi vardı. Renklerini de hemen şimdi söyleyeceğim.
Bir tanesi Bronze Glow, diğeri de Bare Glow. Bronze Glow, Bare Glow bendeki renkleri. İlk önce Bronze Glow'u size göstereyim. İlki bu. Diğeri de Bare Glow demiştik. Onu da hemen göstereyim. Evet, renkleri bu şekilde. Bunlarla alakalı da şunu söyleyebilirim. İçerisinde hafif bir mentol var sanırım. Dudağınızı sürdüğünüz zaman çok güzel böyle bir ferahlık veriyor dudaklarınıza ve bu etkisi bir süre gerçekten gidiyor ama şey gibi düşünmeyin. İşte ferahlık veriyor, içerisinde mentollük var, kesin dudaklarımı da işte şişirir falan gibi düşünmeyin. Öyle bir hani durum da yok yani ortalıkta. Sadece dudaklarınızda birazcık ferahlık veriyor. Aynı şey gibi bunu Tarte'ın Maracuja Juicy'leri de yapıyor aynı şekilde. Onlarda da öyle bir ferahlık alıyorsunuz. Bu ürünlerle alakalı söyleyeceğim şey, ne yazık ki dudaklarınıza sürdüğünüz zaman bu hareketini yaptığınızda, yani dudaklarınızı birleştirip açıp kapattığınız zaman o ağdalaşmayı ne yazık ki görüyorsunuz. O sakızı görüntü, sakızı görüntü ne demek bilmiyorum ama o sakız sakız böyle sünme hareketlerini, o ağdalaşma dudaklarınızda oluyor. Hani bu kadar para verilen bir üründe açıkçası bunu yaşamayı bence hiç kimse istemez. O yüzden çok hoşuma gitmedi bu durum. Tabii ki de hani kullanırım, bitiririm, dudaklarımı nemlendirmesi hoş, güzel ama hani o ağdalaşma hoşuma gitmedi gerçekten. Bittikten sonra bir daha almayacağım bir ürün ve hani size de gidin bu ürünler çok güzel alın diyemeyeceğim bir ürün. Bunlar sınıfta kaldılar. Gelelim Makeup by Mario'nun allıklarına ve kontür ürününe. İlk önce kontür ürününden başlamak istiyorum. Şu kontür ürünü. Şunu şöyle bir kenara alayım. İlk önce şu fırçalardan bahsedeyim. Hepsini de ay fazla açtım. Al işte. Ah, buraya sıkışmış kalmış yani. Çık. İlk önce bu ürünlerin ambalajları hakkında konuşayım. Bence ambalajları sınıfta kaldı. Yani gerçekten ambalajlamasını hiç ama hiç beğenmedim. Zaten biliyorsunuz hani Sephora alışveriş videosunda da söylemiştim. Burası bozulmuş, yani bozukmuş. Bana gelişi öyleymiş. Bozuk çalışmıyor demiştim. İade sürem geçtiği için de zaten iadesini de yapamamıştım. Videoyu ben biraz geç çekmiştim. Kargoyu geç açmıştım. O yüzden iadesini de yapamadım. Neyse, şimdi şeyden bahsedeceğim. Ambalajlaması gerçekten kötü, hiç beğenmedim. O ayrı bir konu. Fırçaya gelecek olursak da fırçalar, yani kendi fırçasıyla uygulamayı da ben hiç beğenmedim.
Özellikle allıklarda kontürünü zaten hiç denemedim kendi fırçasıyla kullanmayı. Allıklarını denedim. Allıklarını bu fırçayla uyguladığınızda yama yama bir görüntü oluşuyor. Fırçasını da hiç beğenmediğimi söylemeden edemeyeceğim. Ürün hakkındaki düşüncelerime gelecek olursak da eğer şöyle söyleyeyim. Bir kontür ürün için, en azından light rengi için konuşuyorum. Kontür ürüne göre gayet sıcak alt tonlu bir kontür ürünü. Şöyle göstereyim, gayet böyle hafiften bir turuncuya da kaçıyor. Yani yüzünüzde çok aşırı turuncu, şimdi ben bayağı bolca sürdüm elime de. Çok böyle yedirince aşırı turuncu turuncu durmuyor ama sıcak alt tonlu oldu bariz belli. Bu kontür ürünü değil, bronzer ürünü diyebilirim. Pigmentasyonu gayet başarılı. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Kolayca da dağılıyor. O yönden de hiçbir sıkıntısı yok. Benim tek derdim hani kontür ürün diye aldığım ürünün bronzer çıkması. Belki diğer renklerine baksam soğuk alt tonlu renkleri muhakkak vardır. Belki benim aldığım sıcak alt tonluydu. Ben bunları internet üzerinden bakarak aldığım için hani o konuda bir şey söyleyemiyorum ama en azından light rengi için konuşuyorum. Hiçbir şekilde kontüre uygun değil. Bronzer olarak kullanırsınız. Çünkü sıcak alt tonlu beğenmedim. Evet, gelelim allıklarına. Bende 3 rengi var. Sweet Pink, Pale Petal, bir de Soft Peach renkleri. Tek tek şimdi bunları size elimde swatchlayacağım. Renklerini göstereceğim. Bu ilk göstereceğim renk Sweet Pink isimli allığı. Şöyle. Bir diğer rengimiz Soft Peach. İnatla fırçayı açıyorum. Bir diğer rengimiz Soft Peach. Son rengimiz ise Pale Petal rengi. Bu da çok tatlış bir pembe. Renkleri bu arada çok beğendim. Pigmentasyonları da bayağı başarılı kesinlikle. Dediğim gibi ben bunu kendi fırçasıyla, şuradaki alttaki fırçasıyla uyguladım. Ama hiç beğenmedim. Şu herhalde ki desenlerden dolayı olsa gerek. Çok yama yama bir görüntü oluşturdu. Başta üf ya yapma yani o kadar para verdim falan diye bir üzüldüm. Sonra başka bir fırçaya geçtim. Kendi fırçamla uyguladığım zaman duruşunu beğendim. Şöyle de göstereyim size renklerini. Eğer mat allıklardan hoşlanıyorsanız, ki zaten son zamanlarda daha böyle parlak bitişli allıklar çok popüler. Eğer böyle mat allık arıyorsanız bakabileceğiniz ürünler. Çünkü çok böyle parlak değiller. Daha mata kaçan renkler. Ve dağılımları da oldukça kolay, güzel bir şekilde dağıtıyorsunuz. Ve yama yama durmuyor kendi fırçasını kullanmadığınız sürece. Yama yama da asla durmuyor. Pigmentasyonu başarılı. Kalıcılıklarına gelecek olursak bu hem kontür ürünü hem de allık ürünler için geçerli. Ortalama 5-6 saat kadar ben buradayım diye kendisini gösteriyor. Sonrasında azalıyor. Benden geçerli not aldılar performans bazında.
Ama ambalaj olarak dediğim gibi hiç beğenmedim ambalajlarını. Hani 10 üzerinden bir tık daha kalıcı olsa biraz daha yüksek tutardım. Yani 10 üzerinden 7 vereceğim. Hani yine çok puan kırmayacağım ama 10 üzerinden 7 verebilirim. Evet, geldik son ürünümüze. Son ürünümüz Makeup by Mario'nun far paleti. Bendeki Ethereal Eyes Eyeshadow Palet olarak geçiyor. Renklerini de yine şöyle göstereyim. İlk iki sıranın renklerini şöyle göstereyim size. Bu ilk iki sıranın, şu ilk iki sıranın swatchları bu şekilde. Ben özellikle şu üç renge bayıldım. Şu simli olanlar, şu simli olanlar. Üçünü de gerçekten çok bayıldım. Şöyle göz altlarınıza tabii ki de simleri düşüyor. Hani sim sim zaten görebiliyorsunuz. Şimdi yakınlaştırsam görebilir misiniz çok emin değilim ama belki bir ihtimal görebilirsiniz sizler de. Sim sim duruyorlar yani o içerisindeki simleri gayet görüyorsunuz ve makyajınızı yaptıktan sonra bir süre sonra o göz altlarına düşmeyi yapıyor. Ama bu tarz iri yapılı simlere sahip göz farlarının hepsi bunu yapıyor. Şimdi bunları sileceğim ve son sırayı size göstereceğim. Evet, son sıranın renkleri de bu şekilde. Bu farlarla alakalı da şunu söyleyebilirim. Dağıtması oldukça kolay. Güzel bir şekilde göz kapaklarınızda fırçayla uygulama yapabiliyorsunuz. Farları güzel bir şekilde dağıtabiliyorsunuz. Tek sevmediğim kısmı bu far paletinin de tozutuyor olması. Renkler, yani özellikle de mat renkler birazcık tozutuyor. Hani bu fiyat skalasında bu kadar high-end markalar arasında çok fazla tozutmayan, bu kadar tozutmayan markalar da var. Hani o yüzden onlarla karşılaştırınca bir tık zayıf kaldı. Tozlanma kısmı için konuşuyorum. Ama bana soracak olursanız bu çok büyük bir problem değil. Ben çok dert etmiyorum öyle tozlanma olaylarını. Mat farlarda genellikle yaşanan bir şey. Hani bazı hayat markalar bunu çözüyor, bazıları çözemiyor. O birazcık hani değişkenlik gösterebiliyor markalar arasında. Benim çok takıldığım bir konu değil. Ama benim burada size artı eksi her türlü yönü söylemem gerektiği için bundan bahsetmeden geçemezdim. Kalıcılıkları gayet güzel. Tüm gün göz kapağımda durdu. Hiçbir şekilde katlanma bölgesinde birikme yapmadı. Herhangi bir pigmentasyon kaybı olmadı gün içerisinde. Hani kalıcılığını da oldukça beğendim. Başarılı bulduğum bir far paleti oldu. Tek dediğim gibi dezavantajı bana göre tozutuyor olması. Onu da özellikle belirtiyorum ki hassassınızdır, sevmiyorsunuzdur. Hani ona göre alacaksanız alın. Sonrasında şaşırmayın, sürpriz olmasın size diye özellikle belirtiyorum. Evet, benim Makeup by Mario markasının incelediğim ürünleri bu şekildeydi. Eğer bu markadan bir şey alacak olsaydım muhtemelen far paletini alırdım. Çünkü şu 4 ay kırmasam daha iyi. Şu 4 parlak rengi gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma giden renkler oldu. Bu senenin modası renkleri zaten. O yüzden rahatlıkla günlük içerisinde kullanabileceğim bir far paleti olduğunu düşünüyorum. Abi bir de şundan bahsetmek istiyorum. Ambalajının boyutunu çok beğendim. Yani şöyle tam böyle makyaj çantasına sığacak cinsten. Ben genellikle Natasha Denona'nın far paletlerini çok kullanıyorum. Onları çok seviyorum. Onlardan bir tık daha küçük ve hani içerisinde de 12 tane renk barındırıyor. Seyahatlere giderken rahatlıkla yanınıza taşıyabileceğiniz bir far paleti. Hani çoğu makyaj çantasında orta ve büyük, hani büyük boyları zaten Natasha Denona'lar da sığar da orta ebattaki makyaj çantalarına da sığabilecek bir boyuta sahip. O yönden de avantaj sağlıyor bana göre, benim nezdimde. O yüzden ambalajlamasını ve ambalajının boyutunu da beğendiğimi söylemeden edemeyeceğim. Bunları ne kadar yeriyorsam bunu da övmem lazım. Yani övmekten kastım beğendiğimi söylemem lazım. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Eğer Makeup by Mario'dan illa bir ürün alacaksam o ürün öncelikle far paleti olurdu benim için. Sonrasında da allıklarını alırdım. Bu zaten benim için tamamıyla sınıfta kaldı. Bir de allıklarını alırdım. Allıkların performansını gerçekten beğendim. Lip balmları zaten hiçbir şekilde beğenmedim. Bu serum da benim için olur olmaz. Hani çok önemli bir unsur değil. Önemli bir ürün değil benim için. Bu zaten tamamıyla sınıfta kaldı benim gözümde. Hani allıklarına ve far paletine bir tek şans verirdim. Evet, benim düşüncelerim bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.